Aç, aç kapıyı aç. Aç. Çek. Yürü.
Çınar'ı bırak. O masum küçücük çocuk ne suçu var?
Konuşma da yürü, yürü. İndir silahını, indir. İndir silahını. Dur. Yürü.
Hasan! Bırak çocuğu. Çocuğu bırak!
İndirin silahları. Yoksa çocuğu vururum. Şakam yok, indirin.
Öldüreceğim seni Hasan. Öldüreceğim seni! Korumalar. Aç. Aç şu telefonu, aç, aç, aç! Aa!
Halam nasıl bir bakayım. Bombayı bıraktı gitti.
Ay. Hiç senden beklemezdim öyle bir şey.
Ben çok üzgünüm. Çok özür dilerim.
Halacığım. Efendim Baran. Ne? Tamam ben konağa gidiyorum.
Ne oldu?
Çıkmamız lazım, yolda anlatırım.
Sessizce silahları bırakıp uzaklaşın.
Bırakın silahları!
Silahları yavaşça yere bırakıp geri çekilin hadi. Sakın! Telefonlar açılmayacak. Kıpırdayan olursa çocuğu öldürürüm.
Bırak beni, bırak! Hayır. Dur, dur! Dur!
Çekil.
Bu tamam, tamam, tamam. Tamam çocuğu bırak. Tamam ben bineceğim. Tamam bırak.
Gir.
Ben bineceğim ama çocuğu bırak. Ne olur Çınar'ı bırak. Ben bineceğim. Beni al tamam.
Gir içeri. Gir. Gir.
Bırak. Çınar'ı bırak.
Gir. Çınar. Görüyor musun bak. Dilan sana nasıl analık yapıyor. Bir de gerçek anana bak. Tiyatro seyreder gibi seyrediyor.
Çınar oğlum.
Yahu senin de bir ayarın yok mu? Bu da çok abartılı oldu. Çekil. Geri çekil.
Hayır. Hayır.
Geç.
Çınar.
Bir. Bin arabaya. Bin, bin, bin. Geri çekil. Kimse kıpırdamasın. Kıpırdayan olursa vururum. Ağam. Hasan Dilan Hanım'la Çınar'ı zorla arabaya bindirip kaçırdı. Siz ne işe yararsınız?
Ha? Aa! Dayanın. Dayanın geliyorum.
Araç ıssız bir yerde bulundu. Bölgeye bakıldı ama herhangi bir iz yok. Öyle yürüyerek gidilebilecek bir yerde değil. Hele çocukla imkansız. Hasan muhtemelen araç değiştirdi.
Ah Çınar, ah oğlum, ah gitti oğlum anne, yine gitti oğlum.
Dilan'la Çınar o aşağılık herifin elinde hala. Kim bilir ne kadar korkmuşlardır. Biz böyle boş boş oturacak mıyız? Ha?
Adamlar bölgeye bakıyor hala Baran. Hasan'dan haber beklemekten başka bir çaremiz yok. Elinde sonunda arayacak ne istediğini söylemek için.
O adam annemin, Fırat'ın, Gül'ün, doğmamış yeğenimin katili.
Oh, oh,
Aylardır burnumun dibindeydi.
oh, oh. Hasan'ı doğuracağıma taş doğursaydım keşke, keşke.
Onun taştan bir farkı yok zaten. Bunu yapan insan olamaz. Bunu yapanın vicdanı, yüreği, merhameti olamaz. Ama ona bunun bedelini ödeteceğim. Hem de çok ağır ödeteceğim.
Ya Hasan'ın hilesinden bu konakta nasıl kimsenin haberi olmaz? Söyleyin bana!
Sizin sorumluluğunuzdaydı. Nasıl fark etmezsiniz?
O adam benim oğlumu kaçırdı Baran. O adam bulunduğunda onu ben geberteceğim. Emin ol buna.
Baran. Oğlum. Oğlum şimdi gerilmenin zamanı değil.
Hasbinallah.
Azade Hanım Hasan'ın yanına yaklaştırsaydı belki fark ederdik.
Doğru mu bu?
Doğru. Doğru. Hiçbir şey anlamadım hiç. Yine yanılttı beni Hasan. Ah Hasan ah.
Yok kimse de değil. Bütün kabahat bende. Onun burada kalmasına izin vermeyecektim. Tek suçlu benim.
Ah.